Herkese merhaba. Benim adım Nisa. Bugün sizlerle kuzenimle Minet Minecraft oynuyoruz. Söyleyemiyorum arkadaşlar. Özür dilerim.
Minecraft.
Biz Minecraft diyoruz ama başka söylemi var.
Minecraft.
Evet, marka.
Minecraft.
Ben söyleyemiyorum. Merhaba kuzenim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Hamzacık. <laughs> Hamzacık.
Bugün de şükür bugün de iyiyiz.
Hoş bulduk. Ay hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ben neden bu videoda böyle şaşırıyorum? Evet.
Vallahi ben de bilmiyorum vallahi.
Gel Hamza, köyü bulalım mı? İstersen. Aa, elmas köy. Ay ne elması? Şey giydim Hamza. Dur ben giy ben de giyeceğim.
Ne giyeceksin sen? Elma, sen de elmas giy.
Ben bilmiyorum. Dur ben. Ben de elmas giyeceğim. Tabii ki de. Durun arkadaşlar.
Nisa, yüzünü biliyorlar mı senin gerçek yüzünü?
Hayır.
Göstereceğim yakındaki videolarda.
Bilmem.
<laughs> Göster bence, çok merak ediyorlar.
Çok merak ediyorlar. Yorumlara yazsınlar. Ben bilmiyorum ki. Şey. Evet, merak ediyorlar.
Nisa, bana kadar açmama izin vermiyorlar. Açamayacağım, sen videoları da izleyeceğim.
Um, şimdi arkadaşlar
<laughs>
şöyle ben hı, kılıç alacaktım.
Allah ver Allah Allah.
Evet Hamza.
Allah.
Hamza nereye gidelim?
Ki.
Köye. Köy bulalım.
Keblam ben biliyorum şuralarda, gel.
Nerede? Sen neredesin ki? Durun bakalım Hamza, beni geçme. <laughs> Ben, ben geçtim bile. Evet. Hamza şu taraflarda oluyor, gel. Gel bakalım.
Yan yan virajlar kopuyor kardeşler.
Buralarda kesinlikle vardır ha arkadaşlar. Var mıdır acaba Hamza gerçekten? Hadi köyler.
Yan yan virajlar kopuyor.
Hamza sen beni takip ediyor musun?
Nisa, sakın videolarımda şarkı açma.
Neden?
Bazıları sarı dolar yedirir sana. Sarı dolar.
Hmm.
Sarı dolar nasıl bilmiyorum. Sen mi veriyorsun, YouTube mu veriyor?
Hamza ben bulamadım köyü şu an.
Ben çekil önden gideyim, ben burada kaç şarkıyı biliyorum.
Tamam.
Çekil.
Gel, neden geldin? Heh, geldim. Ben arkadan geliyorum yine. Hı, geldim.
Yan yan biraz daha kopuyor arkadaşlar.
Uzaklaşırken Hamza hep şey oluyor. Kelebek gibi oluyor.
<laughs> Nisa ev yapalım bence, köye gitmeyelim.
Neden? Köyden sonra yaparız. Daha çok vaktimiz var.
Aynen, saat altı ceza yemeği göze aldık. <laughs>
<laughs>
Neredesin?
Hamza kelebek gibi görünüyorsun sen.
Alo! Birader.
Hı. Nerede Hamza, sen de bulamadın ki.
Gel gel.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. <laughs> Çok Hadi neden gitmiyorsun Hamza? Hamza neden gitmiyorsun? Ah, ay dondu.
Gidiyorum. Dondu. <laughs> Ben.
Hamza kelebek gibi uçtu. Şu an.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Mesaj geliyor ve ve ve.
Hamza gelsene. Ben seni göremiyorum şu an.
Gördüm.
Allah. Hamza kelebek gibisin sen de. Hamza neden oraya buraya ışınlanıyorsun? Neredesin be? Kaybettim seni. Hamza seni kaybettim hala.
Bekle ben senin yanına geleyim.
Hamza gel. Görüyorum seni şu an. Evet. Hamza neredesin? Allah. Allah içinden geçtin. Evet. Bulamadım.
Işınlanma gücüm var. Nisa ben ışınlansam. Nisa hayvan yapayım mı arkandan?
Hayır.
Hadi çok hızlı olur hadi. Ha Nisa dur ben bir yere girdim yanlışlıkla.
Hayır.
Nisa.
Evet arkadaşlar, köy bulamıyoruz.
Ev yapmak zorundayız Nisa. Çok mutlu oldum.
Evet.
Nisa iki tane ev yapalım. Birini ben yapayım, birini sen. <laughs>
Gece oluyor Hamza.
Biz Nisa'yla bir kere e, en güzel ev yapma yarışmasını size kaydetmeyi unutmuşuk.
Evet.
O yüzden başka bir zaman çekeceğiz.
Evet. Ama çok güzel yaptım ikimiz de.
Evet. Nisa keşke bunu bilseydik, beraber oynadığımızda şey bilseydik birbirimize bakardık.
Evet.
Ben seninkinden kopya çekerim. <laughs> Arkaya bir tane duvar örerdik.
Evet. Allah! Ama senin gözlerin neden kırmızı?
Aslında yapalım. Bakayım. Senin gözlerini bakayım, gel bakayım.
Gördüm. Ama karanlık olduğu için görünmüyor.
Nisa sen bakayım bir kendi gözüme.
Nereye girdim?
Evet bilerek öyle yaptım.
Kırmızı. Kırmızı.
Ben çünkü mumoyum. Ah. Belimi vurdum.
Bir dakika arkadaşlar.
Nisa ben uyumak zorundayım.
Ben de. Evet, yatak yapalım kendimize. Yıldızlar ismi mi? Yıldızlar da çok güzel. Ben uyuyorum Hamza. Köye yarın gideriz. Ben gittim. <laughs> Ben uçtum Hamza.
Uyudum ben.
Sen uyudun mu bile?
Hı hı.
Ben uyumadım. Göz nine. <laughs> Aa, neden uyuyamıyorum şu an ben?
Sabah oldu.
Allah sabah oldu ya. Ama ben uyuyamadım bile.
Aa! Slenderman var.
Slenderman. Slenderman.
Amca! Lan.
Slenderman neredesin? Hamza neden doğru kaldı? Neredesin be Hamza? Hamza bende akşam görünüyor.
Uyumadın ki sen. Uyu.
Tamam. Hayatımda konuş.
Arkadaşlar Nisa uyumadığı için gözleri ağrıdı. O yüzden beni göremiyor bu. Nisa ben seni uyutayım mı? Uyuyamadın da.
Uyuyamadım. Uyuyamadım. Ben de mi öyle? Sabah da ben ben de mi öyle acaba? Allah. Hamza her şeyimi kasıyor. Teşekkürler.
Ben Nisa dur ne oldu?
Oha. <laughs> Hamza, Hamza. Neyse. Versene Hamza, ben uyuyamıyorum.
Uyuyamıyorum.
Neden? Sabah oldu. Sabah. Valla ben.
Yakında tavuk köyü açacağım ha.
Oha ne kadar yaptın Hamza? Ne bozuldu senin ya. Çok üzüldüm. Ne uyuyamıyorum? Sabah da bende mi aksam diye gibi görünüyor acaba?
Nisa.
Hamza, Hamza ben seni kaybettim. Neredesin?
Nisa reset çeksene. Ben sana reset çekeyim.
Tamam.
Nerede bakalım.
Evet.
Nisa sen oyundan çıkıp geri girsene buraya. Bu ortaya.
Tamam.
Ay arkadaşlar bak bir sarılıp çıktı.
Evet arkadaşlar, e, çıktım girdim. Neredesin Hamza?
Aa, buradayım kankam.
Kankam. <laughs>
Kuzenim.
Evet, neredesin Hamza?
Kuzeniz biz bu arada.
Ha.
Söyledin mi?
Evet, söyledim. Oldu.
Ne zaman söyledin?
Bilmem. Söyledim o zaman. <laughs> Evet.
Ne?
Evet, evet Hamza. Aa ben ben çıktım girdim ya ben. Benim kılıcım nerede ya?
Sen kılıcı... Nisa kılıcını kaybetti arkadaşlar. Çok özür dileriz.
Evet, getir.
Nisa kılıcını sen öyle mi tutuyordun?
Evet.
Havaya bıçaklıyorum.
Hamza bak.
Havada ne var? Güneşe do, güneşe gidiyorum.
Hamza neredesin? Nerede?
Aa!
Hamza, Hamza iyi misin?
Oh.
Hamza iyi misin?
Down yapacak şimdi.
Hamza iyi misin? Neredesin be? Gitti Hamza.
Bir yukarı gittim.
Eşek sakısı. Hamza köy bulalım mı? Yine köy.
Nisa yoksun.
Yine köy. Yine köy. Hamza ben çıktım yanlışlıkla. Gir.
Nisa akıllımız bugün de güzel bir yanlışlık yaptı arkadaşlar.
Evet. Yalnızlık. Hamza ben neden giremiyorum?
Allah.
Girersin. İstersen girersin. Arkadaşlar Nisa yanlış haritaya girdi. Duraklattın mı?
Hayır.
Allah seni. <laughs> Ben düştüm Nisa.
Evet arkadaşlar, birazcık sıkıntı yaşadım. Birazcık, birazcık. Neden ben hep böyle?
Ya hadi Nisa, köy bulalım ya. Çok oyalanmadık mı?
Evet.
Hadi gel. Beni takip et.
Buldum ben.
Ha.
Tamam, ben seni kaybettim ki Hamza. Neredesin? Ha, oradasın.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi.